Kadar güzel, o kadar iyi bir şekilde ifade ettiniz ki o gözleriniz, o e, sözleriniz, bakış açınız. Yani gerçekten e, fevkaladenin fevkinde. Ya benim açımdan
Ay sen gel politikacı o siyasete falan soyun. Acayip güzel ağzı laf yapıyor değil mi Neslihan?
Evet evet kesinlikle.
ben e, ağız laf yapmak değil, içimdekileri direkt dışıma vuruyorum. Benim şeyim burada, yaklaşımım burada.
Sor kızım, ne güzel bak her şeyi anlatıyor, sor hazır anlatırken.
Evet evet. Teşekkür ederim bu arada.
E, rica ederim, teşekküre gerek yok. Bunlar gerçekler. Bunlar gerçekler.
Ee, peki e, bir size soru sorayım. Evlilikle...
İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Tamam. Ee, bir evlilikte beklentileriniz nelerdir?
E, tabii ki sadakat, saygı, sevgi. Yani sadakatten kastım şu. Yani e, benimle birlikte olacak olan kişi sadece bana ait olacak. Ya böyle bir yaklaşımım var. Çünkü ben piyasada çok kız gördüm. Yani çok kız gördüm. Artık gerçekten bunlardan bıktım, bunaldım. otuz bir yıllık bir hayat. Yani emin olun kolay değil. Yani çok farklı insanlar tanıyorsunuz ve artık diyorsunuz ki biri olmalı. O da inşallah buraya kısmet diye düşünüyorum yani bugünkü bakış açımla.
Pe- e, peki hiç evlendiniz mi?
Daha önce hiç evlenmedim.
Bir e, ciddi bir ilişki, nişan vesaire.
Yok, nişan da geçirmedim ama çok ilişki geçirdim dediğim gibi yani.
otuz bir yıl canı yanmış kadınlardan anlaşıldı.
Evet, maalesef
Hı hı. Peki çok kıskanç mısınız?
kıskancım. Kıskancım, maalesef kıskancım.
Çok yani.
E, çok değil, olması gerektiği kadar. Yani tabii o karşı taraf nasıl değerlendirir bilmiyorum ama benim açımdan e, olması gerektiği kadar. Yani bir kadın sadece bana sadık olacak. Yani
Peki e, ne giyineceğime karışır mısınız kıyafete?
karışırım. Karışırım.
Hmm.
Yani benim için e, önemli bir şey. Eşimin ne giyeceği, e, neler yapacağı benim için önemli bir şey.
Neslihan sor bakalım, otuz bir yıl diyor, çok fazla kadın oldu hayatımda, otuz bir yaşındayım diyor.
Peki,
Niye bu kadar çok kadınlarla beraber olmuş ve onlardan ne öğrenmiş, neden evliliğe gelmiş?
evet peki e, o kadar e, kadın hayatıma girdi diyorsunuz. Onların size kattığı bir şeyler var mı? Gelecek için, evlilik için.
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Tabii ki var. Yani onlar benim tecrübelerim. Onlar benim tecrübelerim. Yani onların e, bana kattıkları tecrübelerle bugün e, ince eleyip sık dokuyarak bugün buraya geldim.
Peki onlarla neden evliliğe gitmediniz?
Şimdi e, bir eğlencelik vardır, bir evlenmelik diye bir tabir vardır, biliyor musunuz? Ben kısaca öyle söyleyeyim size. Yani belki bana hep öyle denk geldi. Belki benim bulunduğum ortamlar bunu gerektirdi. Bilemiyorum ama maalesef hep böyle denk geldi. Şimdi bugün buraya geldim sizi tanımak için. Siz nasılsınız? Size neler yapabiliriz? Olur mu olmaz mı? Bugün buradayım.
Ee, peki bir şey daha soracağım. Ee, arkadaşlarıma karışır mısınız?
Karışırım. Karışırım.
Çok açık sözlü.
Her şey... <laughs> Evet, <laughs> bayağı.
Bizde yalan yok. Ne diyorsak o.
Ama çok sıkıntı yani. Ben çünkü hoşlanmam o kadar çok müdahale edilmesinden.
Ya şimdi arkadaş var, arkadaş var. Yani her arkadaş için demiyorum bunu. Yani böyle bir şey olduğun, bir yere gideceğin zaman ya da herhangi bir şey yapacağın zaman muhakkak ki benim bilgim dahilinde olması gerekiyor. Yani onun dışında e, kendi başına hareket edemezsin.
Hı hı. Aynı şekilde kıyafete de o da benim için sıkıntı yani. Ne giyeceğime karışılmasından da ben pek hoşlanmam.
Ama aslında güzel bir şey. Yani birinin seni sahiplenmesi, birinin sana e, dektara vermesi güzel bir şey. Aynı şeyi de senin karşı tarafa yapman lazım. E, birlikte orta yolu bulup yoluna devam etmen gerekiyor. Yani e, tek taraflı değil. Tek taraflı.
Daha yüksek ses alayım ikinizden de.
Tek taraflı değil. Yani e, iki tarafın da birbirine aynı şekilde e, destek olması, yolu göstermesi gerekiyor. Yoksa e, sıkıntı yaşanır.
Neslihan da çok kıskancım demişti. Ne olacak o zaman? Sor, söyleyeyim mi kıskanç olduğunu?
Evet, ben de kıskancım.
O, birbirimizi bulduk işte.
Ah, yiyişin durun artık kıskanıp kıskanıp birbirinizi.
Artık evet.
Neslihan yok mu sorun?
Sor, istediğin her şeyi sorabilirsin. Her soruya bir cevabımız var çok şükür.
Ee, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Dün izlediniz galiba değil mi?
Efendim?
Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Öğrenmek istediğiniz bir şey.
Vallahi ben sana sorayım, senin hayatında kaç kişi oldu?
Ne dedin?
Senin hayatında kaç kişi oldu dedim.
Hayat.
Ha, kaç kişi oldu?
Yani kaç tane sevgilisi olmuş, kaç kişiyle birliktelik kurmuş, nasıl kurmuş, neler yapmış?
Aa, enteresan. Ee, ben de merak ettim. <laughs>
Ee, ben dün de söylediğim gibi e, ya benim ciddi bir ilişkim olmadı. Pek fazla ilişkim de olmadı.
Nasıl ilişkilerde? Nasıl ilişkiler oldu?
Nasıl anlamadım.
Nasıl ilişkiler kurdunuz?
Nasıl yani?
Yani ciddi ilişkiler kurmadınız mı?
Yok yani şöyle ciddi ilişkim olmadı derken hani bir sözlenme ya da nişan ya da evliliğe giden bir ilişkim olmadı.
Ha, arkadaşlık oldu yani sadece.
E, evet.
Ha, okey, tamam.
Hı hı.
Nasıl geçineceksiniz Neslihan evlenirsen, beğenirsen?
Onun dışında
Onları sordun mu? Nasıl oturacaksınız?
Evet, tek.
Ne, neyle çalışacak? Kaç para kazanacak?
Evet, e, eviniz var mı?
ben sordu kabul edeyim isterseniz.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Para sıkıntı değil. Yani para para problem değil. Biz e, yaptığımız işler dolayısıyla e, hani para konusunda hiçbir sıkıntımız yok. O ev, araba ya da e, hani yemek yemek gibi ihtiyaçlar, bunlar çok sıradan ihtiyaçlar. Bunlar çok sıradan ihtiyaçlar.
Ama Neslihan illa bir evi olsun diyor biliyorsun değil mi evlendiğin zaman?
Ya ev nedir, ev nedir? Ev nedir Allah aşkına? Şato alayım, şato.
Bilmem, Neslihan'a söyle. Neslihan ev nedir diyor. Cevap ver.
Yani şöyle, ben hani onun da ekstradan kirasıyla vesaireyle pek uğraşmasam.
Ya ne kirası Allah aşkına? Ben kira alıyorum, kira vermiyorum. Bunlar sıkıntı değil. Bunları kafana takma.
Evet.
Bunları kafana takma.
<chuckles>
Para, para sıkıntı değil. Bak bugüne kadar ilişkilerimde diğer bir noktada neydi biliyor musun? Diğer bir nokta da para konusunda yani insanların para için bana geldiğini düşünüyor olabilmem. Ya bunu da çok yaşadım. Hani sadece ee, hani eğlenmenin yanı sıra ki evlenmelik zaten değil öyle böyle de hani bunu gördüğüm için de ben şey yaptım. Hani para ikinci plan. Diyorum ya, saygı, sadakat, sevgi. Bu üçleme.
Aferin çocuğuma değil mi? Aferin.
Evet, kesin.
<laughs> Güzel.
Eyvallah.
Yani doğru düşünüyorsunuz. Kesinlikle öyle ama hani e, bir ilişkide maddi sorunlar olduğu zaman o ilişki de bozuluyor. Ben de bunu düşünüyorum. Birazcık da mantıklı yaklaşmak.
Şimdi, şimdi şöyle de bir şey var. Yani param varken varım, param yokken yokum derseniz o zaman boyut zaten farklı bir boyuta gelir. Yani evlenirken ne dinliyor? İyi günde, kötü günde. İyi günde, kötü günde. Yani her zaman. Ha, a, tabii Allah'ın dediği olur.
Yani tabii ki öyle.
Şimdi e, bu ne kadar devam eder onu Allah bilir ama ben hani başladığım tarihten bugüne kadar hiçbir zaman para sıkıntısı yaşamadım.
Hı hı.
Yani bizim dediğim gibi parayla işimiz yok. Yani para işi, işimiz olmadığı için e, ben parayı dert etmiyorum. Ben daha çok şu anda neye bakıyorum? Karşımdaki kişinin kişiliğine bakıyorum, kendine bakıyorum. Yani bu noktada bir anlaşma sağladığımız zaman hiç onları düşünmeyin. Bu kadar açık konuşuyorum yani.
Hı hı.
Alayım soruları.
Evet, söyle.
Devam.
Açmak mı istiyorsun?
E, evet, paramı açabiliriz.
Açmak istiyor musun?
Hı hı.
Böyle bir kararın var mı?
Yani bir açalım sonra.
Peki, açınca soracağın soruları belki daha çok netleştirebileceksin yüz yüze gelince. O zaman müzik istiyorum ve paravanımın açılmasını istiyorum.
Evet, daha iyi. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsınız tekrar?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Dediğim gibi yani bu, bu, bu varken de bu varken de anlattığım gibi yani e, durum bundan ibaret.
Yüksek alalım sesi.
Hani para problem değil. Hani e, her şeyi karışırım, kıskancım. Mesela böyle giyinemezsin. Böyle giyinemezsin. Ya bu kadar da kıskancım. Böyle açık konuşayım. Yani hassas bir yapıya sahibim. Ama e, tabii ki sevgi ve sadakati bir araya getirdiğimiz zaman olmayacak iş yok.
Nasıl giyinemez anlayamadım tam.
E böyle açık açık seçik.
Etek mi?
Tabii mini eteğe karşı.
Mini eteğe karşısın.
Ben çok, yani dediğim gibi kıskanç bir yapıyorsun.
Kalk bakayım eteğin mini mi birazcık? Ayağa bir kalk bakayım. Çok mini. Şimdi ben ödeyince dikkat ettim. Bir dön bakayım bana. Ha, otur bakalım işte. İşte bilmem. Mini mi?
Bana göre mini.
Peki.
Ee, şimdi ben, benim için de en önemli şeylerden biri bu yani. Hani mini etek, <laughs> hayır.
Mini etek mi?
<laughs> Mini etek değil ama hani ben de hoşlanmıyorum ne giyineceğime karışmasından vesaire.
Ne? Evet.
Mesela ben ailemle de aynı şekilde. Sonuçta hani ben nasıl davranmam, nerede ne giymem gerektiğini bilen bir insan olmak. yirmi beş yaşındayım zaten.
Maşallah.
Yani bana birazcık ters diyeyim. <laughs>
Ama yani santimler konusunda anlaşırız. <laughs> O konuda sıkıntı yapma. Bunlar halledilir. Bunlar halledilir. Bunları dert etme. Ee, yani ben sana şunu da söyleyeyim bak. Ben e, buraya gelirken seni gördüğümde mesela annemle konuştum. Dedim ben böyle böyle T V M'e gidiyorum. Sana dedim gelin getireceğim.
Aa.
Tabii. Ama tabii e, annem dedi ki yani olur mu etme falan filan bayağı bir karşı çıktı. Yani açıkçası annemin de gönlünü etmek lazım. Annemin de e, işte anne aile olmadan muhakkak ki olmaz.
Doğru, aferin. Güzel.
Ben onlardan ayrı yaşıyorum. Ne kadar ayrı da olsak e, rıza önemli bir şey.
Kesinlikle.
Rıza olmadan olmaz.
Aferin. Kesinlikle. Bütün gençlerin buna dikkat etmesi lazım.
Muhakkak ki.
Aile tabii ki çok önemli.
Muhakkak ki.
Peki ne diyecek annen gelinimiz adayına, gelin adayına, mini, mini eteğe ne diyecek, istemez mi diyorsun?
Annem, ya hayır, yanlış anlamayın. O açıdan problem yok. O benim açımdan problem.
O senin açından.
Annem için hiç problem yok. Yani
Peki gördü mü bizim gelin adayımızı annen dün televizyonda?
o şu anda Bodrum'da olduğu için göremedi. O maalesef Bodrum'da ama biliyor, geldiğimi biliyor.
Hmm. Ama biliyorum buraya geldiğini. Güzel. Güzel. Peki konuşun bakalım Neslihan.
Her şeyi sorabilirsin.
Aslında sormam gereken her şeyi sordum yani. Ee, ünivers- Teşekkür ederim.
Saçları çok güzel bu arada. Saçları çok güzel. Ben üniversite mezunuyum. Tam istediğin gibi. <laughs> Tam istediğin gibi, sıkıntı yok. Adını vermeyeyim şimdi üniversitenin ama ben elektronik haberleşme mezunuyum.
Evet, ne mezunusunuz?
İstanbul'da okudum üniversiteyi. Vakıf Üniversitesi'ydi. Ee, yani ee, başka ne merak ediyorsun? Ne istiyorsun? İstediğin ne yani? Arzuladığın şey, beklentilerin ne?
Ee, ben hani evlendikten sonra çalışmayı düşünmüyorum.
Problem değil, zaten çalışamazsın.
Evet. <laughs> Tabii çalışamazsın olunca da çalışmak isterim aslında.
<laughs> Yani e, hani ben karşıyım.
Buna karşı mısınız?
Ben evde oturmasını tercih ediyorum.
Bayanın çalışması.
Ben bayanın çalışmasına karşıyım. Yani ee, istiyorum ki sadece evinin, kadın çocuklarının anası olsun.
Yani sen kadınların çalışmasına mı karşısın?
Ben kadınımın çalışmasına karşıyım.
Anlayamadım tam. Efendim?
Kadınımın çalışmasına karşıyım. Kadınlar değil.
Kadınının çalışmasına.
Kadınlar değil. Yani kadınlar...
O zaman kadınlara da karşısın. Aynı şey. Yani başkasının kadınının da çalışmasını ters karşılıyorsun bu durumda.
Hayır. Beni ilgilendirmiyor. O beni ilgilendirmiyor. Ben e, hani kendi eşimin çalışmasını istemem.
Hiçbir zaman mı istemiyorsun? Bu bir dönem midir? Hani çocuk doğuracak falan.
E şöyle çalışabilir. Benim kendi iş yerimde, kendi şirketimde.
Ha, gözün önünde mi bulunsun istiyorsun?
Tabii, ha, öyle çalışır.
Bu bir, bu bir güvensizlik konusu olabilir mi kendine veya karına?
Onda problem yok. Yok, olamaz.
Hı?
Olamaz. Yani ben kendisine kendisine güvensem de karşısındakine güvenmiyorum.
Bu bir sorun olabilir mi kendi içinde? Peki Pervin Vatansever'e sormak ister misin bu konudaki düşüncesini yaşam koçu olarak?
Tabii, tabii memnun olurum. Bilgili insanlardan bilgi almak.
Şimdi her zaman böyle söyler insanlar. Sevgili Aykut'un da söylediği gibi ben aslında sana güveniyorum ama karşındakilere güvenmiyorum demek. Ben aslında sana da güvenmiyorum, kendime de güvenmiyorum, ilişkimize de güvenmiyorum demektir.
Biraz, evet.
Çünkü kişi karşısındakine güvenir ama sevgili Aykut'cum güvenle ilgili ciddi bir sorun görüyorum sende. Neden dersen oturduğundan beri e, not alabildiğim kadarıyla beş defa sadakat kelimesini kullandın. Ama öte taraftan da dedin ki benim hayatıma çok kadın girdi. O zaman da ben şunu düşündüm. Sadakate bu kadar vurgu yapıyorsan acaba senin hayatına aynı anda birden fazla mı kadın girdi?
Yok. Yok.
Emin misin?
Eminim. Sonuna kadar eminim.
Çok fazla kadın girdiği kesin öyle söyledi çünkü.
Hayır, aynı anda birden fazla kadın girmesinden bahsediyorum ben.
Ha.
Çünkü sadakate bu kadar vurgu yapmak, gözlerindeki ifade, beden dilin bana sanki öyleymiş ama şimdi bunu...
Şimdi, şimdi gibi geliyor ama öyle değil. Şimdi e, hayatımda biri varken bir başkasına ihtiyaç duymam. Bana istediğim her şeyi veriyorsa zaten o bana yeter. Bir ikinciye gerek yok.
Peki sadakatle ilgili bu takıntı, güvensizlik sence nereden?